Biraz geç kaldım değil mi?
Olsun, tam zamanında aslında.
Evet.
Biz ama daha da geç kalacaksınız diye ümitlenmiştik.
Ay ay ay.
Ümitlenmiştik diyorum, üzül.
Bismillah arkadaşlar başladı.
Adamın adı Boğaziçi Aygırı.
Bu bizim abi yok Boğaziçi camışı ne? <laughs>
Sevgili Evrim Kaya. Ya sen Evrim'le biz Evrim Kaya.
Kim o?
Evrim Kaya kim o? Evrim Kaya kim o? Peki ona gösterdiğin sevgiyle medyada görünen sevgi arasında mı fark var acaba? Yani medyada mı?
O kim? O kim abi?
Kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
Hayır yoksa yani?
Olsun diye uğraşıyoruz işte. Beyaz at yani beyaz at. <laughs>
Para var mı gerçekten de? Bir kazanç, güzel bir para var mı yani?
Yok vereceksin mi?
Siz aynı zamanda İstanbul Üniversitesi mezunusunuz değil mi?
Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum.
Boğaziçi o. O da bir İstanbul Üniversitesi.
Süpersiniz Şahancığım, seni de kutluyorum.
Sağ olun.
Emel Sayın.
Ben bir şey, bir dakika, bir dakika.
Emel Sayın'la mı görüşüyoruz?
Hayır.
Ben size bir şey
Nükhet Duru değil mi?
Emel Müftüoğlu.
söyleyeyim mi?
Abi ben ne yapayım sizi ya?
Kesinlikle.
Allah Allah. Hemen arkadaşlarımızı buraya alalım. Evet. Evet. Arkadaşlarımız yok. Arkadaşlar. Tebrik ederiz. Nerede arkadaşlarımız? Tamam, o malzemeyi getirmeseler de olur. İki arkadaş gelsin. Kendileri gelsinler. Kimse yok. O alet de yok. Abi ekibe bak. İlkime ve Şirvan mıydı?
Mehmet'e.
Ha Demet, Şirvan ne ya?
Mehmet, Mehmet.
İlkim ve Şirvan şu anda bizi izliyor mu burası?
Ya Şirvan değil. Şirvan değil.
Allah Allah, ne Şirvan'ı ya? İlkim ve Şirvan'a buradan iyi geceler diyebilir misin? Allah Şirvan diyorsun ya.